Video başladı. <clears throat> Ha, başlamış. Evet arkadaşlar, bugün sınıf arkadaşımdan birisini bahsediyorum. Evet, yorumlarında en çok yorum atan kişi o Resul Barış diye. Ama tabii ki de Resul Barış ismi değil. Gerçek ismi Celil. Beni de çıkartmanı istemiş yani. Beni de göster falan. Ben de göstermek istedim. Evet. Bakın, bu benim hesabım. Yani şu anda Celil hesabında değilim. <laughs> Celil hesabı olsaydı zaten buralarda Time Records olmazdı. Neyse. Evet. Hemen buraya yazıyorum. Celil K Evet, ben eskiden buraya Celil 999 112 yazmışım. Oha. Herhalde ilk baştaki. Evet, ilk baştakidir. Evet. İşte bize yorum atan bu. Sınıf arkadaşım. Wolf Moon. Bu herhalde babasının telefonundan oynuyor. <clears throat> Aa! Şey var. Neydi? Bir tane daha sınıf arkadaşı var. Elif var. Hatta ama 200 arkadaşı var maalesef. Kabul edemez. <clears throat> Favori oynuyor. Dur. Free Admin oynamış. Böyle jump ropes falan. Hadi bir bakalım neler yapmış. Aa, şey, box oyununda iyiymiş. <clears throat> Ya ben... Efendim?
Dün İngilizce kitabı gidecekti. Unuttuk söylemeyi, değil mi?
Dün nasıl?
Dün İngilizce yaptınız mı?
Evet. Ama defteriyle. Defteriyle yaptık.
Ha, defteriyle mi yaptınız?
Evet. Öğretmen defterini getirin dedi.
Getirmiş miydin?
Evet.
İyi anne, ben size demeyi unuttuydum.
Ha. Evet arkadaşlar. Biz videomuza geçelim. Peki. Neyse, bu arkadaşımızdan bahsetmiş olduk zaten. Ben çok uzun videolar çekmem biliyorsunuz. 2 dakika şu anda sürdü.
Bir de şu var. Bu gerçek mi acaba? Bu gerçek, bu mu gerçek? 1121. Bak bu 1121. Bu gerçek, bu gerçek. Neyse. Evet, bu arkadaşlarımızdan bahsetmiş olduk. Bir dahaki videomdan da bu sap arkadaşımı göstereceğim. Hadi siz görüşürüz. Bay bay.